Ayaklarının altında yaralar oluşmuştu. Hala neden ayaktasın? Hadi gel, otur biraz.
Hayır yenge.
Hadi otur.
Hayır, hayır.
Otur Arti.
Hayır, dur yenge.
Yoksa yanan kömürün üstünde mi yürüdün?
Arti, ayaklarını kaldır.
Yaş ben...
Ayaklarını kaldır dedim Arti.
Arti gelin, hadi.
Hala, bırak da biraz yatsınlar hala.
Bütün ev uyanık. Ama bu karı koca hala uyuyor. Sence bu normal mi ha? Sen git işini yap. Ve sakın bana karışma.
Maya! Neden çocukları rahatsız edip duruyorsun? Bırak yatsınlar işte.
Çok güzelsin. Umarım nazar değmez. Tanrı her zaman yanında olsun. Ben Arti'yim. Sakın korkma. Sözümüzü yerine getirmek için buradayız.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.